Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, YouTuber Halil Kerimov ile beraber bir vs bir video atacağız.
Video başlasana lan.
Başladım başladım. bir vs bir video oynuyor. V S atacağız. Konuşamadım. E, rica ettim, o da beni kırmadı, geldi.
Oğlum başlasana video. <laughs>
Bas konuş da, bas konuş da.
Tamam.
Discord'u bas konuşu aldım. Sana da teşekkür ederim Halil, kırmadın geldin.
Bir giriş yap. Demek ki reis. Videoda mısın şu an?
Videodayım da e, Discord'u bas konuşu aldım.
Tamam. Ee, böyle merhaba arkadaşlar falan dedim mi?
Dedim.
Tamam. Ha bas konuş da tamam. Gel o zaman bakayım. Haydi dur. Sorularım morularım neyin varsa verirsin artık. Bayağı şey yaptık. Yani şu an hiç kimsenin kanalına böyle V S video çekmedik ama seni kırmadım, geldim.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Yani şu an ilk senin kanalını çekiyoruz. Şu anda senin kanalındayım. Ne biliyorsun, yavaş yavaş yükseliyoruz yani baba.
Aynen.
Ben iki bin bin dokuz yüz elli aboneyim. Yani üç bin de diyeyim. Demek olur ki üç bin. Bu arada ben söyleyeyim arkadaşlar, ben
Yakın zamanda bayağı bir atladın. Konuş.
aynen. Bu arada arkadaşlar ben Azerbaycanlıyım.
Ya.
Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'a selam ki diyorum size. Hadi bakayım, bu kardeşimin de kanalına abone olun. O da genç bir YouTuber. Orada şu anda. Ben de bu arada arkadaşlar yeni bilgisayar alırsam daha güzel F S O yayınlar yapacağım. Neredesin lan?
Ben de bir bağış ayarlarını falan öğrenirsem yayınlara başlayacağım.
Dur. Dur dur. Yaparsın. Yaparsın. Ya ben bilgisayar alayım da benim bilgisayara ihtiyacım var ya. O şeyde yazıyordun sorular falan. Ne sorusu lan, sorsana. Merak ettim işte, soru yapacağız falan.
YouTube'a mesela nasıl başladın YouTube'a?
<laughs> Oo bak güzel soruymuş. YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a böyle başladım. Ben ilk önce arkadaşım vardı. Yani sınıf arkadaşım bana dedi ki işte, yok pardon sınıf arkadaşı ne ya işte, mahalle arkadaş dedi ki işte böyle bir oyun var. Gel oynayalım. Ben de dedim tamam falan. Bir baktım YouTube'a yazdım Zula, bir baktım yayınlar falan var. İlk şeyi gördüm. YouTube'da Rainlox'u gördüm.
Ondan sonra başladım böyle yayınlara.
Aynen.
İşte yavaş yavaş tap tap tap. İlk kanalım çalındı benim. Çok güzel bir büyük kanalım vardı. O çalındı maalesef. Ee, ama yani şimdi bırakmadım. Bir kanalım daha var. O kanalda da güzel bir kitlem var şu anda. Yani üç bin aboneye ulaşıyor. Halil Kerimov ismi.
Aynen.
Da orada da bayağı bir on bin abone falan olursak daha güzel efsane şeyler yapacağım zaten. Ee, yani hesap falan dizeceğim. Yani beni bilenler biliyor. Yani güzel şeyler yapacağım bayağı.
Aynen. Benim de
İşte ben YouTube'a bir baktım böyle herkes yayın yapıyor. İşte e, ilk YouTube'a yayın nasıl yapılır falan onu yazdım. İşte O B S, M O B S a- her şeyi ayarladım. İlk yayınımı açtım böyle. İlk yayınımda benim e, kırk iki kişi oldu. Yani şimdi bazıları da diyecek yani ilk yayında da kırk iki kişi nasıl olabilir falan. Ben de anlamadım abicim. Yani oldu, kırk iki kişi vardı yayında. Baya baya yani efsane bir yayındı, eğlenceli.
ne yayın açmıştın?
Saklambaç oynuyorduk.
Saklambaç.
Ee, aynen. Yani hep böyle hediyeli falan saklambaç yapıyorduk. İşte o zamanlar ya biliyorlar biliyor. O zamanlar mesela bir tane bir günlük silah bile oyunda yani hediye çok büyük bir şeydi. Yani şu an mesela ben birisi bir hafta silah atsam o kadar tepki vermez. Yani bir haftalık veya bir günlük yani. Eskilerden konuşuyorum ben. Ee, üç yıldır işte iki bin on altıdan Zula'ya başladım. İlk böyle Zula'nın başladığı tarihten Azerbaycan'dan. iki bin e, ne?
Azerbaycan'da yaygın mı peki oyun?
Azerbaycan'da ne?
Oyun yaygın mı böyle oynayanı fazla mı Zula'nın?
Azerbaycan'da böyle oyun fazla ama nasıl giriyorlar? Şimdi onu söyleyeyim. Ee, Azerbaycan'da eskilerden girebilenler giriyor. Mesela ben iki bin on altıdan kayıt olduğum için girebiliyorum.
Aynen.
Ama iki bin on sekizden, yok pardon iki bin on dokuzdan e, kayıt olan mesela onlar giremiyor şu anda oyuna. Neden? Çünkü onların e, ülke sorunu oluyor. Yani uzak mesafe sınırı. O yüzden onlar giremiyorlar. E, ama böyle bir hatanın düze- yani düzelmesi daha güzel olur aslında. Mutlu oluruz biz de yani. Ya biz de kardeş ülkeyiz yani. Biz de yani bize de girmek isteyen, oyuna girmek isteyenler var.
Bence de öyle.
O zaman daha da güzel olur biliyorsun. Aynen. Azerbaycan'dan da biliyorsun ping sorunu falan oluyor. İşte çünkü yani biraz uzak mesafe olduğu için o olabilen bir şey. Ama ping sorunu falan düzeltebilirlerse bir hat hat ile falan. Yani eğer güzel, çok güzel büyürse kanalım yakında, yani bilenler biliyor. Ee, işte Türkiye'de bir vlog çekeceğiz falan. İşte izleyicilerle görüş, görüşmek falan. Bir kanalımız böyle güzel büyürse eğer her şeyi yapacağım abi.
Aynen.
Yani bu yoldan dönmek yok.
Benim de e, YouTube hesabım vardı da onu da ben de çaldırdım.
Ölmek var, dönmek yok yani. <laughs>
Geri böyle yayıncılar izledikçe benim de hevesim arttı son zamanlarda.
Ha.
Ben de başlayayım dedim.
Ha, yayıncıları izlerken doğru. Ben de, ben, bende de aynısı oldu biliyor musun? Bak işte ilk böyle Rainlox'u gördüm, hevese geldim. Ee, daha çocuktuk ya o zamanlar, bayağı şeydi. Şimdi çok büyük değiliz de sadece yani o zaman bayağı şeydik yani, böyle velettin veletiydik. <laughs> Velettik velet.
İnşallah daha yerlere gelirsin.
Aynen inşallah bir yani olur. Şu an webcam ile mi videodasın?
Yo, webcam'le sipariş verdim dün ya.
Hayırlı olsun kardeşim. Ben hedefim yüz bin abone.
Eyvallah. Benim de yüz bin.
Yani olursak çok güzel olur yani. Çünkü yani YouTube'a başladığın an hedef bir hedef olur. O da yüz bin. Yani direkt başladığın zaman mesela birisi diyor ki benim hedefim bin abone. Oğlum bin abone ne ya? Hedefi yüz abone koyacaksın. yüz bin abone koyacaksın. Ve o zaman sen bu işte şey olacaksın. Ve yüz binden sonra da bir milyon hedefleyeceksin.
Önün açılır zaten ya.
Yani esas yani aynen plaketten plakete yani. Sevindiren bir şey o plaket yani. Para pul boş yani. Esas olan o insanı sevindiren böyle plaket yani emeğinin karşılığı olarak plaket veriyorlar sana. Tabii ki böyle
Aynen yüz bin abone plaketi falan.
sertifik, sertifikat gibi bir şey yani. Aynen. Takdir gibi bir şey. <laughs> Takdir alıyorsun yani. Bakalım yani. Yani şu an bazıları diyecek ki yani adamın daha üç bin abonesi var, neye hele? Neyi düşünüyor falan filan. Ama öyle değil arkadaşlar.
Aynen öyle.
Çünkü böyle şeyi şimdiden yani üç bin abone olsanız bile yani bir Allah'ın işidir yani. Sabah bir kalkarsın, bir bakarsın yüz bin abonesin veya yüz yirmi bin abonesin. Yani YouTube'un asıl önerilenleri çıktıktan sonra gerisi boş yani. Yani Allah'ın işidir yani. Olabilir. Bir, bir kalkarım bak bir bakarım yüz bin aboneyim. Olabilir abicim, ben öyle şeylere inanıyorum. Çünkü gördüm de zaten öyle bir şeyleri. Ee, ya ne bileyim yüz bin abone olmayı çok isterim. Yani şu an üç bin abone olsam bile yani hedef olarak böyle büyüye büyüye yani bir yeni de bir tane şu an bilenler biliyor benim bilgisayarım kötü abi. İşte kardeşim benim bilgisayarım şu anda Lenovo yani.
Aynen.
RAM'ı dört. Yani çok güzel bir bilgisayar demesi yayın yapınca kasıyor falan. Kasmaktan dolayı da şeydi yani şimdiye kadar ne kadar ayar yaptım işte ısınınca falan yayın falan kapanıyordu, öyle bir şeyler oluyordu. Onları biraz ayarladım şu anlık. Ama arada sırada yine öyle problemler yaşıyoruz. Ee, yani inşallah bir bilgisayar alırsak yani bizim Azerbaycan fiyatı da bin beş yüz.
Enes Batur
Enes Batur, aynen Enes Batur Değil abi de bir etkinlik yapacak mesela, ben orada bir yayın açacağım eğer belki geri olabilir yani. Ben dediğim gibi Allah'ın işidir, her şey olabilir.
şans.
İşte ge- gelirse efsane olur yani, desteğiyle bir bilgisayar alabiliriz.
Yani her şey olabilir yani babuş.
İnşallah kazanırsın.
Ha, inşallah ya. Çünkü bak ben şey söyleyeyim. Ben e, mesela ben şu an bu bilgisayarla YouTube hayatı yapınca işte kasma falan olunca bir an YouTube bırakmak istiyorum ya. Yani nefret ediyorum. Diyorum ki ya bu bilgisayarla da yapılır mı bu iş ya falan. İşte yapmazsam daha iyi yani. Çünkü biliyorsun çok kötü oluyor. Ee, yani insan kötü bilgisayar olunca yani adam iş yapmak istemiyor, montaj yapmak istemiyor.
Benim de hevesim.
Oyunu da oynamak istemiyor bile.
Benim de hevesim gidiyor.
Yani güzel bir bilgisayar olması böyle oyunun aksın, yani c- yayının aksın. Rahat bir koltuğun olması gerekiyor. Yani inşallah hepsi hallolacak abicim. Yani ne kadar büyürsem bile YouTube'dan kazancımdan ilk bilgisayar alacağım. Yani ilk bilgisayar aldığım, aldıktan sonra YouTube kazancımla ilk bilgisayar aldıktan sonra sonra yani gelen e, bana gelen para kazanma ile yani şu an kazanmıyorum hiçbir şey. Yani bu açık açık ben böyle şeyi e, doğru söylemeyi seviyorum. Yani ben şu an hiçbir şey kazanmıyorum. Eğer kazanırsam ilk önce bilgisayar alacağım. Ondan sonra oradan gelen parayla da izleyicilere hesap falan dizeceğim yayında. Ama e, YouTube'da böyle bir şey bazıları biliyorsun kandırıyorlar. Bu bas, bazı yayıncılar kandırıyor.
Aynen aynen. Bana çıkmıştı bir kere, ismi neydi?
E, ve o yüzden insanlar artık öyle insanlara inanmıyor. Yani biliyorsun artık inanmıyorlar öyle insanlara.
Helal.
Çünkü neden inanmıyorlar? Bi- Diyorlar ki yani bu adam böyleyse demek ki bu da böyledir falan ama öyle değil arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim size, Halil Kerimov ben, onu da hatırlatayım. Ben Azerbaycanlıyım. Yaşım on dört. Ee, yani daha güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Ee, yani daha da ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah yüz bin abone hedefimizdir. Yani şu anda efsane şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bir bilgisayarım da olursa güzel bir işte ışıklı klavye. Yani ge- ışıklı klavye basit de abicim. Ya bir tek güzel bir e, sistemim olsun yeter yani.
Klavye önemli değil aslında. Düz klavyede oynanır da.
Bir beş bin T L'lik bir aynen bir beş bin T L'lik sistem sistem lazım bana. Çünkü güzel olması gerekiyor. Çünkü mesela ben şu an üç bin iki bin T L'lik bir sistem alırsam zaten öyle bir sistemde biraz kötüdür. Yani ben şu an iki binli bir sistem alırsam benim YouTube ve montajım için kötü olur. Yani iyi olur da yani bir senelik iyi olur, tamam mı? Yani bir sene güzel kullanırım ama yani o iki seneye çöker o. Çünkü onda hem montaj hem de yani video çekmek, yayın yapmak yani öyle şey olmuyor. Ama beş bin on bin T L'lik bir bilgisayarlarda güzel oluyor.
Aynen öyle mesela. Enes Batur mes- örnek.
YouTube'dan yani abi bakalım Enes Batur e, DLive'da yani bir etkinlik yapacakmış yine. Yani uğrarsa bize de çok güzel olur hatta. E, kendisini de tanıdığım, sevdiğim bir insandır.
dört yıldır izliyorum onu da. O da galiba yedi yıldır başladı YouTube hayatına. O da inanıyordu bak şimdi. O da şey yapıyordu böyle, e, yani biliyordu yani bir şey olacağını, a- azim ve mutluluk yani. Anlatabiliyor muyum? Ben de öyle bir insanım yani. Azim, çalışma, mutluluk yani. Onlar olmazsa abicim sen yani bir hiçsin. Yani YouTube'u başaramayacaksın. YouTube'da güzel bir e, kardeş böyle reisler arkadaşlık edinmek için azim, çalışma, mutluluk gerekiyor.
Her şey de öyle ya.
Ee, videoda iz-
Mesela ben futbol oynuyorum.
aynen. Aa, çok güzel. Şimdi bir güzel bir sistem olsun abi. Işıklı falan. Yani mesela birisi diyor ki mesela bana yayında, abi oda vlogu çeksene. Ya oğlum burası benim ev, bu ben şu an evde yani yayın yapıyorum. Yayın işte video falan.
Aynen.
Yani ben stüdyo değil abi. Yani mesela birisinin evi stüdyo gibi olsa oda vlogu olur. Mesela Enes Batur'un evi stüdyo gibi. Arka planı falan görmüşsündür yani.
Evet evet.
Ya benim arkada yani bir tek döşek var yani yattığım yer. Yani onun arka ne arka plan ne videosu ne videosunu çekeyim yani. Bir tane döşek var, bir tane de laptop var, bitti gitti yani. Ama benim döşek olsa bile bir tane güzel bir bilgisayarım olsa, bir de rafım var zaten, bir tane güzel bilgisayarım olsa, bir de böyle sistemi işte eee, arka planda bir tane bayrak assam, bayrak bile assam yeter yani. Sistem olsun, ışıklı yeter. Değil mi kanka? Bence öylesi en güzel şeydir.
Aynen öyle ben.
Yani sistem olduktan sonra yani döşeğin ne anlamı var değil mi?
Benim de hedefim öyle de dur. Önemli olan bilgisayardaki yayının akışı.
Bir bilgisayar ve aynen güzel bilgisayar, güzel bir kamera, güzel bir mouse, güzel bir klavye olduktan sonra gerisi boş ya.
Benim bilgisayarım güzel mesela.
Bir tane de aynen bir tane ışık olsun, bitti gitti babuş.
Ee, üç hafta oldu büyük ihtimal.
Gerisi de yani
Bilgisayarım güzel. Asus'un işlemcisi falan var.
ha
Büyük ihtimal üç hafta oldu. üç hafta önce ekran kartını yaktım. Yeni aldığım ekran kartında O B S görmüyor.
bakalım kaç lira aldın ekran kartını?
Şimdikini mi eski eskiyi mi?
Sen e, bilgisayar sen laptop mu?
Yo e, masa. Masaüstü.
Şey aldın onu?
Kaçtı? üç yedi yüzdü büyük ihtimal.
üç yüz lira mı?
üç milyar yedi yüz T L'ydi büyük ihtimal.
Milyar mı?
Aynen.
Ne oğlum? üç üç bin mi?
Ha, üç bin yedi yüz T L.
Okey.
Kafalar tam kaçıyor ruhum yasalardan.
Ahmet çıksana Ahmet. Ahmet.
Ha.
Abi videodayım. Ahmet adamın videosundayım. Bir daha çıkar mısın kanka?
Ha tamam, pardon. Pardon arkadaş.
Evet tamam. Ee, dur şimdi buradaymış. Vay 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 vay. Güzel oynuyorsun ha sen.
Maçı kaybettin.
Eline sağlık Halil.
Haydi bakayım. Ne demek kardeşim, ne zaman istersen çekeriz video, benim için no problem.
Benim de
Halil abi video çekebilir miyiz?
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu video güzel, like atın bak. Bu kardeşimi sevindirin. Görüşürüz. Bay bay.
Evet yani. Aynen öyle.
görüşürüz. Kendine iyi bak Halil.
Bay bay, Allah'a emanet olun. Ahmet Çınar abone olun.
Bu videoyu arkadaşlar sizden otuz like bekliyorum.
Pardon kanka. Kimin videosundaydık bu arada?
Ee, otuz like bekliyorum.
Kiminle konuşuyoruz sence kardeşim?
Başka istediğiniz bir e, YouTuber yayıncı falan varsa video
Ahmet Çınar'la.
Çınar'la değil.
çek çekmeye çalışırım inşallah.
V T X Clip
Şey...
Halil Kerimov'un
Clippers.
Ha.
e, kanal linkini de aşağı koyacağım. Ona da abone olursanız sevinirim.
Ahmet. Ay,
Halil abi.
Kendinize iyi bakın.
e, ayın ne?
Görüşürüz.
Ha?